Mamo abi. Mamo abi. Allah beni böyle yarattı. Beni vuracaksınız biliyorum. Ölünce Allah'ın karşısına çıkacağım, ona tek bir şey soracağım. Beni neden kadın yaratmadın diyeceğim. Mamo abi. Hadi vur bana abi, ben hazırım.
Mamo, bırak gitsin.
Hadi Mamo abi. Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Mamo bırak gitsin.
Aklına gelebilecek her şeyi yaptım abi. Yerde, ayakta, yatakta her türlü muamele yaparım abi.
Yapma Mamo.
Sizin kardeşiniz bir kadın abi. Artık bunu kabul edin. Sizin kardeşiniz bir kadın abi.